Evet, merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Kusura bakmayın. 2 dakika gecikme oldu. Öncelikle komşu Yunanistan'a geçmiş olsun. Ege'de hissedenler var mı bilmiyorum ama. Şu an görüntü ses net mi arkadaşlar? Onu da alayım, ondan sonra başlayayım. <clears throat> 18 yazıyor. Şu an başlamadı mı? Evet, net. Allah razı olsun. Tamamdır. O zaman başlayalım. Evet, EMSC'ye göre 4.10'da 8 büyüklüğünde bir deprem oldu. Eğriboz Adası Yunanistan tarafında. Bazısı AFAD tam burada vermiş ama hem EMSC olsun hem de Kandilli olsun Eğriboz Adası açıkları olarak gösteriyor. Yunanistan'da baya baya hissedilmiş. Ya 4.10'da 6, 4.10'da 8 arası ama ben de gören 4.10'da 7 büyüklüğünde bir deprem. Kısaca bir bilgi vereyim, ondan sonra kapatacağım. Bu akşam ben açıkçası canlı yayına hazırlanıyordum. Saat 21'de bir canlı yayın yapacaktım. Onun öncesinde böyle bir deprem olunca şimdi İzmirliler ister istemez korkuyorlar. Şimdi herkes var. Evet, Adıyaman'da bir deprem oldu. Elazığ depremi oldu. Adana 4.10'da bir deprem oldu. Adana Kayseri kısmında. Onlarla alakalı açıklamalar yapacaktım. Düşüncelerim netti. Ama şunu söyleyeyim. Bu deprem sonrası daha önce yine bu ay içerisinde Atina'nın tam güneybatısında yine bir deprem daha meydana gelmişti. 4.10'da 6, 4.10'da 7 büyüklüğünde. Ben daha önce de anlattım. Hani bu sene biraz denizlerimiz açıklarda özellikle Ege aktif süreci görecek. Ama ben hani İzmir ya da ne bileyim diğer karasallık değil de işte Sakız Adası açıkları olsun, Midilli açıkları olsun, yine İzmir Körfezi açıkları olsun. O araların canlanacağını söylemiştim. Şimdi bu deprem hakkında kısaca ne diyorsun hemen anlat. Geçenki deprem sonrası ve bugünkü deprem sonrası buradaki sistematik özellikle hem Kuzey Anadolu fayının yine Ege Denizi içerisinde Yunanistan'a kadar uzanan kolları var. Daha önce de zaten söylemiştim, anlatmıştık ki birçok insan bunu anlattı. Ve burada da yine Kuşadası tarafına inen kollar var. Şunu ben biraz uydu görüntüsünü alayım. Ondan sonra anlatayım. O yüzden arkadaşlar hani bu deprem sonrası özellikle yine Midilli açıkları olsun, yine Çanakkale açıkları olsun, Saros Körfezi açıkları olsun. Tam şurayı da belirteyim.
Hem bu kısım olsun hem de şu yine Kuşadası açıkları kısmına dikkat etmek lazım ama özellikle ben bu saatten hani bu deprem sonrası, bu saat demeyeyim de bu deprem sonrası yine artık bizim Ege kısmına yani Ege karasularımıza özellikle Çanakkale ve Midilli açıklarına dikkat etmek lazım. Büyük bir deprem olur mu? Daha önce de söylemiştim. Ben hani Ege karasularımıza şu an için bir şey olsa bile 5-10'da biri geçecek bir deprem beklemem ama bu depremde gösteriyor ki zaten halihazırda Batı uzun zamandan beri sessiz ama şunu da unutmayın. Türkiye'de hani Kuzey Anadolu fayını, Doğu Anadolu fayını onu konuşurken en hızlı ilerleme sistemi Batı kısmında var. Yani Batı Anadolu plakası dediğimiz şu alanda var. Saat yönünün tersine dönüş hızı diğer kısımlara göre daha hızlı. Bu yüzden hem Ege olsun hem Ege Karasallı olsun özellikle Ege açıkları olsun bu depremleri ara ara yaşayacaktır. İzmirlerin çoğu hissetmemiş. Evet, en çok Yunanistan'da duymuş deprem. Ama özellikle bu saatten sonra İzmir açıkları ve Çanakkale açıkları bence dikkatli bir şekilde izlenmeli. Dediğim gibi 4.6, 4.7'lik bir deprem bu süreç sonrasında belki 10 gün, belki 20 gün, belki bir ay sonra artık Ege suları, karasularında özellikle bizim karasuları açıklarında meydana gelse de şaşırmam. Şu an için aman aman bir değerlendirme yapacak bir deprem değil. Ama dediğim gibi hem karasallığı hem özellikle yine Çanakkale ile alakalı araştırma bugün bitecekti. Akşam saat 21'de de genel olarak ülkeyi değerlendiririz. Hastalıklar eski hastalık değil. İnsanlar artık hastalıkların DNA'sını, genetiğini de değiştirdi. Vurdum mu lanet öyle kolay kolay kaldırmıyor insanı. O yüzden yine haritalı bir anlatım yaparım akşamda. Malatya'da bir şey var mı? Şu an için hani Malatya kısmı olsun. En azından şöyle geçeyim. Ben de elimdeki verilerde, piklerde bir aman aman bir şey yok. O bölge için özellikle söylemiştim. Geçen elimden geldiği kadar yorumlarda da belirttim. 4.5'u geçecek, 4.6'yı geçecek bir değer olmadığını o bölge için. 4.10'da bir deprem Adıyaman kısmından bir de Aladağ kısmından gelmişti. Bazı yerde Kayseri söylemişti. Ben elimdeki verileri değerlendireyim arkadaşlar. Toplayayım. Bu akşam Allah nasip ederse zaten bilgilendirme de yapacağım. Saat 21 gibi düşünüyorum. 21'de de yine Türkiye geneliyle alakalı bir değerlendirme, düşüncemi yaparım. Yine de sizleri bilgilendiririm. Kütahya Uşak civarında beklediğiniz bir şey var mı? Şimdi arkadaşlar hani diyorum ya şu an Yunanistan kısmındaki deprem hani özellikle Ege'yi ilgilendirdiği için bununla alakalı bir değerlendirme yapayım dedim. Özellikle bir kez daha tekrarlayayım. Hem Midilli açıkları hem Çanakkale açıkları hem de yine Karasal'da da dikkatli bir şekilde estağfurullah şöyle, takip etmemiz lazım. Bir şey olsa zaten yazarım, söylerim, anlatırım ama bu akşam en azından bu deprem sonrası bütün elimdeki verileri bir toplayayım. Size de genel olarak Bilgilendirim. Bunca zaman Çanakkale hiç deprem cevabını vermedi. Bu çok tedirgin edici. Evet, uzun zamandan beri orada bir sessizlik var. Bu da beni açıkçası kuşkulandırıyor. Özellikle Çanakkale, Saros Körfezi önü için. Tamam. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, huzurla kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.